Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Ebu Katade radıyallahu anh. Adının Numan, Amr, Avn ve Beldeme olduğu yönünde farklı rivayetler bulunan Ebu Katade radıyallahu anh, Medine kökenli Beni Selime kabilesine mensuptur. Bedir Savaşı'nda bulunduğuna dair rivayetler zayıf olarak addedilmiş olsa da, daha sonra vuku bulan bütün savaşlara katılmıştır. Hicretin 8. yılı Şaban ayında Beni Gatafan'a gönderilen Hadıra seriyesi ile aynı yıl Ramazan ayında yapılan Batn-ı İdam seriyesine kumandanlık eden Ebu Katade radıyallahu anh, savaşlarda gösterdiği kahramanlıklar sebebiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin takdirini kazanarak duasını aldı. Gâbe gazvesindeki gayret ve başarısından dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında "Süvarilerimizin en hayırlısı Ebu Katade'dir" demiştir. Bir gazvede gece boyunca devam eden yolculuk sırasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabaha karşı bineğinin üzerinde uyuklamaya başlayınca Ebu Katade radıyallahu anh onu iki defa uyandırmadan doğrulttu. Üçüncüsünde Resul-i Ekrem aleyhisselam uyanarak kendisine "Peygamberini koruduğun için Allah da seni korusun" diye dua buyurdu. Ebu Katade radıyallahu anh'ın Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın emri üzerine sefere katılarak Fars bölgesi hakimini bizzat öldürdüğü ve onun üzerindeki değerli zırhın kendisine ganimet olarak verildiği rivayet edilmektedir.
Hazreti Ali radıyallahu anh, Ebu Katade Hazretlerini Mekke'ye vali tayin etti. Daha sonra azlederek yerine amcası Abbas'ın oğlu Kusem'i getirdi. Muaviye bin Ebu Sufyan, Medine'ye gelişinde yakınlarını kayırması sebebiyle Ensar'ın kendisine karşı tavır alıp onu karşılamaması üzerine durumu Ebu Katade radıyallahu anh'a şikayet yollu söylediği zaman Ebu Katade Hazretleri Ensar'ı savunur tarzda konuşmuş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerine benden sonra insan kayırma olaylarına şahit olacaksınız dediğini belirtmiştir. Muaviye bu konuyla ilgili olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ne tavsiye ettiğini sormuş, Ebu Katade'nin sabır tavsiye ettiğini söylemesi üzerine de aynı tavsiyede bulunmuştur. Muaviye devrinde Medine valisi olan Mervan, Resulullah'ın ve ashabının savaş yaptıkları yerleri Ebu Katade radıyallahu anh ile birlikte dolaşarak ondan buralarda geçen olaylar hakkında bilgi almıştır. Ebu Katade radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başka Muaz bin Cebel ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan da rivayette bulunmuştur. Rivayet ettiği hadislerin sayısı 170 olup bunlardan 11'i Buhari ve Müslim'in El-Cami'us Sahihlerinde, ayrıca ikisi yalnız Buhari'de, 8'i yalnız Müslim'de bulunmaktadır. Kendisinden Enes bin Malik ve Cabir bin Abdullah'tan başka Said bin Müseyyep, Ata bin Yesar, oğulları Abdullah ve Sabit, azatlı kölesi Naf'i bin Abbas, Allah onlardan razı olsun, onlar ve daha başkaları hadis rivayet etmişlerdir. Ashabın ileri gelenlerinden olan Ebu Katade radıyallahu anh, Hicretin 54. yılında Medine'de vefat etti. Vefatında 70 yaşlarında olan Ebu Katade radıyallahu anh'ın, Resulullah'ın hakkındaki sağlık ve afiyet duası sebebiyle son derece dinç olduğu rivayet edilmektedir. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.